Bir tane var arkanda kaç. Bir tane var kaç.
Kaza yaptım. Kaza yaptım. Ah be abi be. Hiçbir şey yok. Ah! Mermi yetmedi.
Hudson, buranın çıkışında bekler misin sen? Metro çıkışına bekler, herhangi bir içeriye birileri girmesin.
Amına koyayım ne dert yaptınız chat ya.
Tek kişi miydi araçta
Allah Allah. Ben dert yapmıyorum. Chat dert yapıyor, anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum aga yani.
Metronun girişini tutmanız gerekiyor.
Dert yaptınız oğlum. Kaçtık gibi ha chat. Güzel kaçtım ama, güzel kaçtım değil mi? Şimdi hakkımı yemeyin, güzel kaçtım bu arada. Daha çıkmayacağım buradan. Tişörtümü çıkaracağım. Şapkamı çıkaracağım. 3000 dolar borcu vardı bana.
3000 dolar ben sana göndereyim.
Okey.
<laughs> Siktir git.
Oğlum gerçekten diyorum bu arada, şaka yapmıyorum.
Adam ölecek ya. Ölecek ölecek.
<laughs>
3000 dolar diyor.
Oğlum yani ölecek mi ölecekti kanka yani.
Abi ben Yarım saat diyorum ya.
Ya, tam yarım saat ver konumunu, yarım saat sürmesin.
Yok işte size bırakmam. Onu diyorum. Ya ne kadar tribe soksa da size bırakmam abi. Kusura bakma.
50 bin için diyorsun ki yani tak tak. Aldım aldım, koydum bir tanesini.
He, süper.
İkincisi de gelecek yakında.
Tamam, halledin
Aha, 15 dakika içinde gelecek madde ekstra bir tane şey.
Kolay gelsin.
Ben ayarlayacağım size, merak etmeyin.
Haberleşiriz.
Tamam. Biraz bekleyin, adam gibi uysal olun ondan sonra.
Tamamdır, hadi biz kaçtık.
Görüşürüz Sezer.
Ben şu silahı bırakayım, ne olur olmaz geliriz.
Tamam tamam.
Şey Alp.
Efendim.
Nasıl yapalım kanka? Şimdi şu köşelere bir bakalım beraber.
Bak abi adam sultanı alacağım diyor, duyuyorsun değil mi?
Oğlum ben de varım lan. Şeyde, telsizde.
Oğlum o sultanı ben alacağım ben. Elletmem.
Allah bilmiyorum, savaş çıkar, haberiniz olsun.
Abi diyeceğin şeyler niye yapıyorsun lan amcık?
Ha?
Abi refleks olarak yaptım.
Kafam acıyor, kafam.
Dur sen dur.
Adamın kafasına...
Lan Şahan söyledik. Kafasına vurmuşsun, Şahan söyledik.
Adamın kafasına 16 tane dikiş attılar, 16 tane.
Yemin ederim var ya. Amına koydum seni.
Aa, üstteki otopark biraz sessiz abi. Orada
Yok. Ona çok güzel bir şey biliyorum ben, hazırladım şimdi.
Erşan abileri.
Erşan abi, Erşan abi, Erşan abi. Konuş konuş Erşan abi de.
Bir tane vur lan.
Emin misin?
Vur lan bir tane. Vur lan bir. Vur lan amına.
<laughs> Aa, gayet vurmadım. Vuracaktım da.
Onunu sik. Ay çok korktum. Ne yapıyorsun?
Adam oluyor aklını.
Kalbimin
alırım senin aklını.
Beşiktaş ananı.
Gelen seni. Şşş, ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum sen Beşiktaş'a lan? Şşş. Ne diyorsun?
Taklacı kuş o kadar takla atamıyor.
Şunu elimi çekeyim, ne olur ne olmaz.
Tamam.
Bana vurma sakın. Bak dikkat et, tamam mı? Hazır olman lazım.
Tamam, benden uzaklaş.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Tamam. Hazırım.
Hazır mısın? Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3.
Hadi.
Aha.
İyi misin?
Çocuğu.
Beyefendi.
Aha.
Beyefendi.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Peki iyi değil gibisiniz.
İyi değil gibisiniz, evet.
İyiyim, iyiyim. Ah.
Serdar.
Gel edin.
Söylemişti amına koyayım. Koyun moyun bir şey dedi.
Ya. Aynen yanından coin çıktı 5 tane.
Ha iyi, güzel güzel güzel.
Ne işe yarıyor biliyor musun?
Yo bilmiyorum da buluruz.
Okey. Tamam abi. Sen işin yoksa gel.
Şey Nalbur'a gelsene. Nalbur'a gel, buldum buldum buldum.
Aynen geleyim. Tamam.
Gel, 4 kişilik yumurtam vardı, gel.
Tamam. Geliyorum, hemen geliyorum, yoldayım.
Dandik paketten koyun.
Ya oğlum benim otel odamda raflar hep
Duydum beni.
Bir saniye dur. Evet gördüler beni, polisler peşimde bu arada.
Cin tarafına gel, ben yardım edeceğim.
Çıkabilirler dedik bana, haberin olsun.
Ben şu kapıyı bir açayım da. Heh, böyle daha rahat konuşuruz.
Beklemedeyiz.
Oy! Ne diyorsun sen?
Güzel.
Ama tabletin yanından bir şey çıktı. Başarınca 5 tane ad coin çıktı. Üzerine öyle yazıyor.
Etcoin mi?
Ad coin aynen. Bir simge var böyle.
Allah Allah.
Ha.
Bu neymiş ya?
Ne bileyim. Anlamadım ki. İlginç. Neyse.
Nasıl bir kombin bu arada? Bunu yapalım diyorum. Aynı kombinasyon.
Olabilir. Tamam okey söyle. İncele alalım size arkadaşlar için.
Evet arkadaşlar. İşi. Gidin gidin gidin.
Başlıyorum.
<clears throat> Şimdi tekrar diz çökün.